Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kamuda 4B sözleşmeli olarak çalışan kişilerin kadroya geçirilmesi ile ilgili yapılan düzenlemede, çıkarılan yasada madde madde hangi hükümler var ve bu hükümler neler ifade ediyor, bunları anlatacağız. Biraz kısa anlatacağız, öz şeklinde anlatacağız. Detaylı olarak kanuna bakıldığı zaman orada detaylı bilgilere erişebilirsiniz. Şu an meclisin sitesinde var. 1-2 güne de resmi gazetede yayınlandığı zaman oradan da erişebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu <clears throat> kanunun açıklaması ile ilgili hem kurum bazında hem de madde üzerinden gideceğiz. Daha anlaşılır olması adına. Şimdi ilk olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nda vekil, imam ve müezzin olarak çalışan kişilerin kadroya alınması ile ilgili maddeye bakacağız. 28.11.2022 tarihi ve öncesinde göreve başlayan kişiler bir ay içerisinde başvurmaları halinde yapmış oldukları işin karşılığı olan memur kadrosuna, yani imam ve müezzin kadrolarına atanabilecekler ve bu kişiler atandıktan sonra da 4 yıl boyunca tayin talebinde bulunamıyorlar. Onun dışında 4B maddesine, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesine geçici bir madde eklendi. Çok geniş bir madde. Bunun detaylarına kanun maddesine baktığınız zaman net bir şekilde görebilirsiniz. Burada biraz kısadan gidelim. Biraz daha net olsun diye kısadan gitmek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada kanun yayınlandıktan sonra bir ay içerisinde başvuranlar vize ve ihtisas cetvelinde nitelikler dikkate alınmak suretiyle Cumhurbaşkanınca belirlenen memur kadrosuna atanacaklar. Bu kişilerde de yine 28.11.2022 tarihi öne çıkıyor. Bu tarih ve öncesinde işe başlayanlar memur kadrolarına atanıyorlar. Bu kişilerden askerlik, doğum, evlat edinme, görevlendirme, ücretsiz izin gibi durumunda olanlar ise bir aylık süre kısmı bu kişilerin tekrar işe döndükleri tarih itibariyle başlıyor. Tekrar işe döndükleri zaman, ücretsiz izinden döndükleri zaman ya da doğum izninden, evlat edindirme izninden döndükleri zaman bir ay içerisinde başvuru yapabiliyorlar ve bu şekilde de memur kadrolarına atanabiliyorlar. Onun dışında bu maddenin, eklenen geçici maddenin A ve C bendinde yer alan kişiler sözleşmeli çalıştıkları sürelerde dahil olmak üzere toplamda 4 yılı doldurmadan tayin olamıyorlar. Yani 2 yıl önce sözleşmeli olarak göreve başlamışlarsa bir 2 yıl daha çalışıp daha sonra tayin olma durumları oluyor. Toplamda 4 yıl çalışmaları gerekiyor, sözleşmeli çalıştıkları sürelerde dahil.
Vekil ebe ve hemşirelerde ise 28.11.2022 tarihi yine onlar için de geçerli. Onlar için de yine bu kişilerde yapmış oldukları işin karşılığı olan ebe ve hemşire kadrolarına atanıyorlar. Bir ay içerisinde tabii ki başvuru yapmaları gerekiyor. Bir ay içinde başvuru yaptıktan sonra ebe ve hemşire kadrolarına atanıyorlar. Bunlar da yine vekil, imam ve müezzinlerde olduğu gibi atandıktan sonra 4 yıl boyunca başka kurumlara ya da işte kurum içi tayin talebinde bulunamıyorlar. Onun dışında belediyeler, il özel idareleri ve mahalli idare birliklerinde çalışanlarla ilgili onlar da yine aynı şekil bir ay içerisinde başvurmaları halinde memur kadrolarına atanıyorlar. Onlar da sadece mahalli idareler arasında tayin talebinde bulunabiliyor. Onlar için de yine bu 4 yıl toplamda 4 yıl doldurmuş olmaları geçerli oluyor. 4 yıl çalışmış olmaları gerekiyor. Sözleşmeli çalıştıkları süreler de dahil tabii ki buna. Daha sonra ise 28.11.2022 tarihinden sonra göreve başlayanlar ya da bundan sonra yine sözleşmeli olarak istihdam edilme durumları olacak. Bunlar için ise 3+1 olarak adlandırılan 3 yıl sözleşmeli, 1 yılda kadrolu olarak 3 yıl çalıştıktan sonra kadroya geçecekler, 1 yıl daha çalışacaklar, daha sonra tayin talebinde bulunacaklar. Onlar için de yine 4 yıl şartı öngörülüyor ve burada o maddede can güvenliği ve sağlık sebepleri hariç olmak üzere diyor. Yani can güvenliği ve sağlık sebepleri kısmını bir mazeret hali olarak bu maddeye eklenmiş. Yukarıdaki maddelerde böyle bir ibare baktım. Bu mazeret hali ile ilgili bir madde göremedim. Onlarla ilgili de ayrıca usul esaslar yayınlandığı zaman tekrar gerekirse bir yayın gerçekleştiririz. Muhtemelen bu kanun bu şekilde çıktığı şekliyle uygulanacak. 4 yılı dolduran sözleşmeli çalışanlar tayin talebinde bulunabilecekler. İmam, müezzin ve ebe hemşire olarak vekil ebe hemşire ve vekil imam müezzin olarak çalışanlar ise atandıktan sonra 4 yıl boyunca tayin talebinde bulunamayacaklar. Bu sözleşmeliye kadro ile ilgili yapılan düzenlemenin ya da çıkarılan kanunun kısaca şartları bunlar. Bu şartların dışında daha anlaşılmayan ya da işte bizim gözden kaçırdığımız bir durum varsa yoruma düşerseniz oradan da cevaplamaya çalışacağız. Başka bir yayında görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Teşekkür ediyorum.